Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün daha önceden hiç yapmadığım bir yemeği yapacağım. Çoğu kişinin bildiği, çok sevilen, enfes güzel bir lezzetli patatesli bir yemek. Patatesli bakla yemeğini yapacağım. Malzemelerim bir adet orta boy soğan, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, domates salçası, baharat olarak kırmızı tatlı toz biber, karabiber ve tuz koyuyoruz. Ekşilik biraz versin diye benim dolapta koruklarım vardı. Koruklarımı çıkardım. Mayhoşluğu hafif ondan sağlayacağım. Sıvı yağ, bir de dört adet patates.